Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Evet Konya'mıza Medeniyet Okulu projeleri hızla devam ediyor. Ekranlarımızdan da takip ediyorsunuz sevgili seyircilerimiz. Her cumartesi günü saat 15'te Konya'lı Konya evinde Yaşayan Konya Havzası ikindi sohbetleri her hafta devam ediyor. Büyük bir ilgi görüyor. E, tarihe bir not düşülüyor. E, Konya Büyükşehir Belediyesi Kütüphanemizdeler Müdürümüz Hasan Yaşar Bey ile birlikteyiz. Hasan Hocam e, ne planlandı, ne hedeflediniz Yaşayan Konya Havzası e, derken neler düşündünüz, nasıl gidiyor. Evet yaşayan Konya hafızası Konya'da iz bırakmış önemli isimleri Konyalılarla buluşturup aynı zamanda yapılan konuşmaları kayıt altına alıp arşivleyip gelecek neslimize ulaştırma maksadıyla yapıldı. Ama bizim şöyle bir konseptimiz var sadece Konya konuşuluyor bizim sohbetlerimizde kendi sohbetlerinde. Konya ile ilgili Selçuklu'dan başlayarak Osmanlı dönemi, Cumhuriyet dönemi ve yakın döneme ait tarih, edebiyat, kültür, sanat, folklor ne varsa her şeyi konuşuyoruz. Yani burada Konya'mızda değişik kuruluşlar var. Sürekli program yapan yazarlar birliği olsun, aydınlar hoca olsun. Artık Konya'da Kurvarlar belirlendi ve herkes kendi alanında program yapmaya başladı. Yani Yazarlar Birliği biraz daha yazarlıkla ilgili, efendim e, kitaplarla, yazarlarla ilgili programlar yapıyor. Biz de e, özellikle Konya ile ilgili, Konya merkez alarak e, programlar yapıyoruz. E, yani Konya derken sadece e, kitaplar da değil, sadece insanlar da değil, yaşanmış hatıralar. E, Konya'nın tarihi eserleri, Konya'da unutulan adetler, gelenekler, oyunlar her şeyi burada bulabilirsiniz. Ee, gerçekten e, Konya'da çok önemli insanlar yetişmiş, iz bırakmış insanlar var. Ee, özellikle yaşı belli bir e, seviyeye gelmiş, 60'ın üzerindeki insanları daha çok biz konuşturuyoruz. Onları dinliyoruz, onları e, eski hatıralarını, babalarından, dedelerinden duydukları hatıraları da e, dinlemek istiyoruz. E, böylelikle yeni bir şey e, başlamış oldu Konya'da. İnşallah uzun süre devam eder diye ümit ediyoruz. E, bu çerçevede çok önemli isimler e, konuştu. Bir Mehmet Ali Uğuz, bir Saim Sakaoğlu, bir Hasan özendir bir Hüseyin Öksüz. Gerçekten Konya'nın yetiş yetiştirdiği, Konya'yı aşan aşkın insanlar. Bunu Konyalılarla, Konya'mızla tekrar buluşturup, e, bunlarla sohbetler yapmak, bunlar e, bunlara sorular sordurmak, e, bunların geçmiş hatıralarını dinlemek gerçekten keyif keyifli. Biz de bizzat ben de tüm programlara katılarak bundan e, çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Evet Hasan Yaşar Bey, şimdi programlar devam edecek, gençler de geliyor bunları dinliyor, devam edecek değil mi programlar? Bize, izleyenlere de mesajınız ne olur? Koyunoğlu Konya Koyunoğlu Müzesi'nde oluyor her gün, evet, evet. saatini hatırlatarak bundan sonraki süreç. Evet, güzel bir şey yaptınız. Yani biz sadece bu konferans salonunda yapmıyoruz bu programları, Konya evinde zaman zaman bunu yapıyoruz. Aynı zamanda o eski havayı da teneffüs etmiş oluyor gelen insanlarımız. Eski Konya evi nasıldı, girişi, çıkışı, oturması, sediri, karşılanması vesairesi. Sadece burada biz ikinci sohbetleri de yapmıyoruz. Bu yaşayan Konya hafızasında Eski Konya evinde sunumlar da yapıyoruz. Eski Konya evine gelen insanlarımız da, ziyaretçilerimiz de özellikle hafta sonu burada sunumlar yapıyoruz. Onları karşılıyoruz, onları uğurluyoruz. Gerekirse diş kirası veriyoruz falan. Böylelikle değişik bir hava kazanılmış oluyor. Yani burası Eski Konya eviyle, konferans salonuyla müzesiyle, kütüphanesiyle bir kültür merkezi. İnşallah Konyalılar buraya daha fazla ilgi duyar. Daha yoğun bir katılımla programlarımız devam eder diye ümit ediyorum. Evet, cumartesi günleri 15'te. Evet, cumartesi günleri Herkesi her, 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 15'te. Ee, Herkesi bekliyoruz. İnşallah Koyunoğlu Konya evinde ve konferans salonumuzda sizlere beklediğimizi ifade edelim. Evet, Medeniyet Okulu hızla devam ediyor. Ee, artık doğruluk e, bu, e, Ocak ayı değerimiz. Evet. Birkaç cümle de bunun için alalım sizden sonra. Evet, ee, tabii e, ayet-i kerimede emrolunduğun gibi de, dost doğru ol buyuruyor. E, her şeyin başı doğruluk tabii. Ee, yani istikamet üzere olup dost doğru olursak bunu zaten Kur'an-ı Kerim'de de Fatiha suresinde e, her gün 40 defa namazlarımızda söylüyoruz. E, i̇nşallah e, her şeyimizle, ibadetimizle, ahlakımızla, yaşantımızla, günlük işlerimizde de Allah doğruluktan ayırmasın diyoruz. Amin inşallah. Hasan İnşar abi çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Keşke vaktim uzun olsa da o değerli hocalarımı uzun uzun konuştursam diye İnşallah çok içimden geçirdiğim zamanlar oluyor. Bunlar İnşallah. arşivleniyor. İnşallah kitap haline de getirilir bu sohbetler. İnşallah. Ee, böyle bir beklentim de var. İnşallah. Çünkü bunu bütün Konyalıların, bütün herkesin takip etmesi lazım, okuması, dinlemesi İnşallah. lazım. Sizleri beklediğimizi ifade edelim. Biz aynen sürenin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşçakalınız efendim. <bülüyor>